Evet. İyi. Nasıl? Onu şey yapacağız. Onu göstereceğim sizlere. Bakın arkadaşlar. Şey bu Firefox'ta. Evet. Mesela mesela buraya yapıştır diyoruz. Yani sizden video bağlantısı diyor. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Yani buraya kopya yapıştırıyorsunuz. O yine video indirip kanalınıza yükleyebiliyorsunuz. Ama şöyle ki şunu yazmanız lazım. Ee, yani ne bileyim yani şimdi bu video benim değildir. Bu kişi mesela Mastar diye bir kişiye aittir derseniz e, izleyiciler sizden şüphelenmezler. Öyle yani. Bakın arkadaşlar video bu. Saitama Goyat'ın One Punch Man. Ben de kanalıma şu an bunu yükledim. Böyle arkadaşlar yapabilirsiniz. Bir dakika durun arkadaşlar. Bir dakika, tamam. Tamam. E, ben videolarıma zaten Save Forma yeni başladığım için burada videolar yükledim. Bakın arkadaşlar, az önce size gösterdim bu. Cristiano Ronaldo sonra bunu ben yükledim. Ama bazı aksaklıklar olduğu için e, şeyimi yükleyemiyorum. YouTube kanalıma yükleyemiyorum. Öyle yani. İyi. Tamam.
Şöyle şeylerimi göstereyim size. En sevdiğim deniz canlısı. Arkadaşlar burada bana bok balığı da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Niye? Evet arkadaşlar. Şöyle ki buradan Firefox'tan hemen Firefox benim tarayıcım. Arkadaşlar size gösterdiğim gibi uygulamadan, uygulama değil daha doğrusu da internet web sitesi. Bundan video indirebiliyorsunuz. Buradan sadece bir bağ video bağlantısı tıklayıp bakın Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, Dalemotium, Vimeo, V K com, Soruntu nokta com, TikTok nokta com, Reddit nokta com, Herats, Hexawa falan filan, M B nokta com. Burada hepsi var arkadaşlar. Burada yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir tane videonun bağlantısını kopyalamak ve buraya yapıştırmak ve ve buradan izlemek veya indirmek. Öyle değil yani. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. O zaman görüşürüz. Bay bay.